OPET 2006 yılından bu yana Tarihe Saygı Projesi kapsamında Gelibolu Yarımadası'nda iyileştirme çalışmaları yürütüyor. OPET bu yıl Büyük Gelibolu yangında zarar gören 57. Alayın şehitliğini yenileyecek.
Çanakkale Savaşı'nda Mustafa Kemal Atatürk'ün emrinde tarih yazdılar, kahramanlıkları savaşın unutulmayan hikayelerinden biri olarak akıllara kazındı. 1 Mayıs ve 19 Mayıs tarihlerinde yapılan Türk taarruzlarında görev alan 57. Piyade Alayı, tarihe ismini altın harflerle yazdıran 3687 kahramandan oluşuyor. 2006 yılından bu yana Tarihe Saygı Projesi kapsamında Gelibolu Yarımadası'nı çağdaş bir görünüme kavuşturmak için bölgede iyileştirme çalışmaları yürüten OPET, şimdi de 1994 yılında gerçekleşen Büyük Gelibolu yangınında zarar gören kahraman 57. Alay'ın şehitliğini yeniliyor. Şehitliğin bölgeye ve tarihe yakışan bir görünüme kavuşması amacıyla yapılacak çalışmalar için Çevre ve Orman Bakanlığı ile OPET arasında protokol imzalandı. Tamamı şehit olana kadar savaşan 57. Alay'ın savaştaki ve tarihteki önemine vurgu yapan OPET Yönetim Kurulu üyesi Nurten Öztürk, şehitliğin yenilenmesi projesinde yapılacakları anlattı.
Şehitlik şu hale getirilecek. 57. Alay anıtının taşıyıcı taş duvarlarında meydana gelen çatlamalardan dolayı doğan sıkıntılar yıkılarak yeniden inşa edilmesine neden olacak. Ve gördüğünüz gibi yeniden bir anıt yükselecek. Mevcut otopark zemin kaplamaları granit taşlarla yeniden kaplanıyor. OPET standartlarına uygun tuvaletler, satış yerleri yapılıyor ve gelen ziyaretçilerin huşu içinde gezebileceği bir duruma getiriliyor şehitlik.
Tarihe Saygı projesine başlarken bir bütçe belirlendiğini ancak zaman içinde bu bütçenin çok üstüne çıkıldığını ve artık bütçe değil projenin en iyi şekilde ortaya çıkması ve korunmasının önem arz ettiğini ifade eden Nurten Öztürk, 2006 yılından bu yana yapılan çalışmalar sonucu gelinen noktayı paylaştı.
Bu proje kapsamında 2006 başlangıcından beri Yarımada'da pek çok çalışma gerçekleştirdik. Kültür merkezleri, müzeler, anıtlar, köy meydanları, çevreyi rehabilite edecek pek çok çalışma gerçekleştirdik ve 18 Mart Üniversitesi'nin de yaptığımız çalışmalarla ilgili Kurumsal ve toplumsal etki araştırmasının kanıtladığı sonuç ise bizleri son derece mutlu ediyor. Bu sonuca göre proje, bölgede sosyal yaşam kalitesi ve ekonomik seviyeyi yükseltmiştir. İşletmecilik, estetik ve mimari kültür gelişmiştir. Eğitim kurumlarının çok yönlü gelişimine proje katkı sağlamıştır. Tarih bilinci ve sosyal mekanlara estetik, hijyen özellikleri kazandırılarak ziyaretçi sayısında ciddi bir artış sağlanmıştır.
Onlar için oyun hem hayatın anlamı